Aracımız 2017 Touch Plus Megane 4 gizli özellik aktivasyonları yaptık. Gündüz ledlerinin parlaklık seviyesi sağ ve sol iki tarafı da artırdım. Sağ sol sinyal verebilir misiniz? Sinyalde göründüğü gibi gündüz ledlerinin kapanmasını aktif hale getirdik. Bir aracın farlarını yakar mısınız? Adaptif sis far uygulamamız var. Tekerin dönüş yönüne göre sağ veya sola şeklinde sis farlarımız yanıyor. Bir geri vites alır mısınız? Geri vites aldığımızda da aynı şekilde ön sislerimiz devam ediyor. Aracımızın içerisinde aktifleştirdiğimiz özelliklerimiz var. Yorgunluk tespiti ikazı aktif bir şekilde çalışacak aracımızda. Aracımızın altyapısı destekliyor. Ekranımıza bu şekilde geldi. Lastik basınç değerlerimizi daha öncesinden bar gösteriyordu. Bunları da PSI konumuna getirdik. Şu anda gözüktüğü üzere PSI konumunda. Ön arka gündüz ledlerinin çakarlı hale getirilmesi. Ön arka gündüz ledlerinin çakarlı hale getirilmesi. Alarm. Aracımızda diğer aktif ettiğimiz özellikler. Şu anda tekrardan göstereyim sizlere. Açılışta biz bunu 5'e ayarladık. Kapanışta da 2'ye ayarladık. Bununla birlikte daha öncesinde panik butonu aktivasyonu yaptık. Bunu kornayla bildirim şeklinde de uyguladık. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Konya, Ankara, Batman, Mersin ve Şanlıurfa'da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.